Biyo-Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. 2023 MSÜ sınavını geride bıraktık. Hepinize büyük geçmiş olsun. Umarım sonuçlar istediğiniz gibi olur. Bugün sizlere tarih sorularını çözeceğiz. MSÜ 2023'te çıkan tarih sorularını çözeceğiz. Ancak telif hakkından dolayı arkadaşlar sorular üzerinde oynama yaptığımızı bilmenizi istiyorum. Birinci sorudan başlıyorum sevgili arkadaşlar. Soru 1. Orhun yazıtlarında yer alan aşağıdaki ifadelerden hangisi Türk milletinin sonsuza kadar yaşayacağını vurgulamaktadır? A. Üste mavi gök, altta yağız yer yaratıldı. Ortada atalarım Bumin Kağan ve İstemi Yabgu oturdu. Burada arkadaşlar yeryüzü ve gökyüzünün yaratıldığından ve ataları Bumin Kağan ve İstemi Yabgu'nun arkadaşlar idareci olarak görevlendirildiğinden bahsediyor. B. Doğuda gün doğusuna, güneyde gün ortasına, batıda gün batısına, kuzeyde gece ortasına kadar onun içindeki millet hep bana tabidir. Bunca milleti hep düzene soktum. Yani coğrafyadan bahsediyor. Geniş olan coğrafyada millet bana tabidir diyor. Yani bana itaat ediyor. Ben bunlara hükmediyorum diyor. Ve bu milleti bir düzene soktum diyor. C. Ey Türk Oğuz beyleri ve milleti işitin. Üste mavi gök çökmedikçe, altta yağız toprak delinmedikçe ey Türk milleti senin ilini töreni kim bozabilir? Burada evet sonsuza dek yaşayacağından bahsediyor. Peki bunu nasıl ifade etmiş? Ey Oğuz beyleri ve ey Oğuz milleti işitin beni diyor. Üstteki gök çökmedikçe diyor. Alttaki yer diyor delinmedikçe, yani tabiri caizse biz güncel hayatta bunu nasıl kullanıyoruz? Kıyamet kopmadıkça ey Türk milleti senin ilini yani devletini ve töreni kim bozabilir? Senin devletin ve tören kıyamet kopana kadar devam edecektir demek istiyor. Bu da sonsuza kadar yaşayacağını vurguladığını gösteriyor. Şu haliyle cevabımız arkadaşlar C şıkkıdır. Diğer şıklara da bakmak istiyorum. Tanrı istediği için düşmanı dize getirdik, diz çöktürdük, baş eğdirdik arkadaşlar. Burada düşmana karşı gücünü nasıl kabul ettirdiğinden bahsetmiştir. E'ye baktığımızda Tanrı irade ettiği ve lütfettiği için, Tanrı istediği ve izin verdiği için ölecek olan milleti dirilttim diyor. Fakirleri de zengin kıldım diyor. Burada Türk devletinin işte sosyal devlet özelliğini göstermiştir arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı C seçeneğidir. İkinci soruya geçiyorum arkadaşlar.
Birinci Haçlı Seferi sırasında Selçukluların ağır kayıplara uğraması ve kıyı bölgelerini kaybetmesinin aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir sevgili arkadaşlar? Şöyle baktığımız vakit Birinci Haç Seferi'ni bir hatırlayalım arkadaşlar. Haçlılar doğunun zenginliklerine ulaşmak ve kutsal olan yerleri almak için Orta Doğu'ya seferler yapmışlardı. Bu seferler içerisinde amacına ulaşan tek sefer Birinci Haçlı Seferi'ydi. Diyor ki kıyı bölgelerinin kaybetmesinin hangisine neden olduğu söylenebilir. Birinci Haç Seferi başarılı olmuş ve buna göre arkadaşlar biz bir cevap arayacağız. A şıkkına baktığımızda Anadolu'ya yapılan göçlerin durmasına sebep oldu mu arkadaşlar? Hayır arkadaşlar. Yani biz Batı Anadolu'yu kaybettik. Anadolu Selçuklu Devleti başkenti İznik'ten Konya'ya taşıyacak. Biz Batı bölgelerini, liman şehirleri özellikle biz kaybedeceğiz ama bu doğudan gelen göçleri engellememiştir. Çünkü Orta Doğu ve Orta Anadolu ve Doğu Anadolu yine güvenli bir bölgedir. Dolayısıyla Orta Asya'dan yine buralara göçler yapılmaya devam etmiştir. Şu haliyle A şıkkını ne yapıyorum? Eliyorum. B'ye baktığımda İstanbul'un Latinler tarafından işgal edilmesine sebep olmuş mudur arkadaşlar? Hayır. Niye? Çünkü İstanbul'un Latinler tarafından işgal edilmesi arkadaşlar dördüncü sefer olacaktır. Dolayısıyla biz şu an birinci seferin neye neden olduğundan bahsedeceğiz. B şıkkını arkadaşlar ne yapıyorum? Eliyorum. C'ye baktığımızda Moğol istilasının başlamasına sebep olur mu? Arkadaşlar Moğollar Orta Asya'da yaşayan bir kavimdir. Bunların Anadolu'ya veya dünyanın farklı yerlerine işgal etmelerine, buraları istila etmelerine Haçlı Seferlerinin herhangi bir etkisi yoktur. Şu haliyle C'yi de eliyorum. Anadolu'da beylikler dönemine tekrar geçilmesinin Haçlı Seferi ile bir alakası var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Anadolu'da 3 defa beylikler dönemi başlayacaktır. 1071'de Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da Danişment, Artuk, Saltuk, Mengücek ve Çaka beylikleri kurulacaktır. Daha sonra 1243 Kösedağ Savaşı'ndan sonra arkadaşlar Anadolu'da Karamanoğulları, Germiyanoğulları, Hamitoğulları, Candaroğulları gibi ikinci dönem beylikler kurulacaktır. 1402 Ankara Savaşı'ndan sonra bahsettiğim beylikler tekrar kurulacaktır. Dolayısıyla bunların Haçlı seferleriyle ilgisi yoktur. Bu yüzden D şıkkını da eledim. E'ye baktığımızda arkadaşlar birinci Haçlı Seferi başarılı olunca Bizans arkadaşlar ne yapacaktır? Tekrar Anadolu'yu Türklerden kurtarmak için Avrupa'dan, Haçlılardan tekrar yardım isteyecektir. Dolayısıyla Bizans'ın Anadolu'yu kurtarma ümidini artmasına sebep olacaktır. Bu yönüyle baktığımızda doğru cevabımız E seçeneğidir diyorum. Üçüncü soruya geçtim arkadaşlar. Soru 3.
Osmanlı Devleti'nde 16. yüzyılda yeni fethedilen bir bölgede merkezden gönderilen görevliler fethedilen yerin nüfus ve gelir kaynaklarını tespit etmişlerdir. Sonraki yıllarda bu bölgedeki tımarlı sipahiler Müslüman ve gayrimüslim köylülerin yetiştirdiği ürünün belirli bir kısmını vergi olarak toplamışlardır. Bazı yerlerin ise mescit ve medrese gibi sosyal kurumların masraflarına tahsis edildiğini görüyoruz. Bu parçada Osmanlı Devleti'ndeki idari, sosyal ve mali uygulamaların hangisinden bahsedilmemiştir? Arkadaşlar kapsamlı ve çok güzel bir soru. Şimdi biz seçeneklerle buradaki cümleleri eşleştireceğiz arkadaşlar. Seçeneklere baktığımızda öşür, tahrir, vakıf, iltizam ve haraç. Bunları hem açıklayacağım hem de yukarıdaki cümlelerle eşleştireceğim arkadaşlar. Öşür kelimesine baktığımızda öşür nedir arkadaşlar? Müslüman çiftçiden alınan 1/10 oranındaki vergiye, ürün vergisine biz öşür ya da aşar diyeceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar yukarıdaki paragrafta ne diyor? Müslüman ve gayrimüslim köylünün yetiştirdiği ürünün belli bir kısmı vergi olarak toplamıştır. Ben öşürü arkadaşlar ne yapıyorum? Eliyorum. Tahrir nedir arkadaşlar? Fethedilen yerlerin kayıtlarının tutulmasıdır. İşte yukarıdaki cümlede ne diyor? Merkezden gönderilen görevliler fethedilen yerin nüfus ve gelir kaynaklarını tespit etmişlerdir. Bu da ne ile ilgilidir? Tahrir ile ilgilidir. Tahrir ile eşleşebilir. Vakıf nereden ulaşacağız arkadaşlar? Bazı yerlerin arkadaşlar mescit, medrese gibi sosyal kurumların masraflarına tahsis edilmesi ise bu da arkadaşlar vakıfla ilgilidir. İltizam nedir? Arkadaşlar bir kere yukarıdaki paragrafta iltizamla ilgili herhangi bir bilgi yoktur. Peki hocam iltizam nedir? İltizam arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde uzak olan eyaletler var. Örneğin Fas, Mısır, Tunus gibi, Cezayir gibi Kuzey Afrika ülkeleri uzak olan eyaletlerdir. Buralardan arkadaşlar iltizam sistemi uygulanarak vergiler toplanır. Nedir iltizam? Vergi gelirlerinin açık arttırma ihale yoluyla mültezimlere satılmasına biz iltizam diyoruz. Peki yukarıdaki paragrafta iltizam var mıydı? Yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Haraca biz ulaşabilir miyiz? Evet arkadaşlar. Müslim ve gayrimüslim köylünün yetiştirdiği ürün üzerinden vergi toplanması Müslüman çiftçiden alınıyorsa öşürdür. Gayrimüslim çiftçiden alınıyorsa haraçtır. Tabi oran olarak da farklı arkadaşlar. Öşür olarak alındığında 1/10 oranındadır. Ama haraç olarak alındığında 1/5 oranındadır diyorum sevgili arkadaşlar. Hemen dördüncü soruya geçiyorum.
Soru 4. İstanbul'un işgal edilmesi, ülke ve ulusumuzun en büyük tehlikeyle karşılaşması sonucu bütün Rumeli ve Anadolu'nun giriştiği kutsal savaş sırasında Müslümanların en doğru haberle bilgilendirilmesi amacıyla yetkililerden oluşan özel bir kurul yönetiminde Anadolu Ajansı kurulmuştur. Bu kurumun vereceği haberler Temsilciler Kurulu'nun asıl kaynaklarına dayandığı için özellikle Müdafaa Hukuk Örgütümüzce hızlıca bir yere ulaştırılması önemli rica olunur. 08.04.1920. Arkadaşlar burada Anadolu Ajansı'ndan bahsetmiş Mustafa Kemal ve buradaki haberlerin ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştir. Soruya geçiyorum. Soruda diyor ki Mustafa Kemal tarafından çekilen bu telgrafın içeriğine bakıldığında hangilerine ulaşılamaz? A'ya baktığımda arkadaşlar İstanbul işgalcilerin baskısı altında mıdır? Evet arkadaşlar, giriş cümlesinde İstanbul'un işgal edilmesi diyor. Dolayısıyla A şıkkına biz ulaşabiliriz. B'ye baktığımızda arkadaşlar İtilaflara karşı bir örgütlenme var mıdır? Evet vardır. Bir basın yayın kuruluşu vardır. Anadolu Ajansı arkadaşlar. Yunus Nadi ve Halide Edip Adıvar'ın Ankara Garı'nda ayaküstü konuşup da projesini yaptıkları bir ajanstır arkadaşlar. Dolayısıyla bu bir örgütlenme midir? Evet arkadaşlar, bu bir örgütlenmedir. Temsil heyeti direniş mücadelesi vermiş midir? Evet. Temsil heyeti Anadolu Ajansı için arkadaşlar hızlıca doğru haberleri ne yapıyor? Millete duyurmaya çalışıyor. Dolayısıyla C şıkkını da eliyorum. Aleyhte propagandaya karşı mücadele edilmekte midir? Evet arkadaşlar. En doğru bilgilendirilmesi diyor ki Müslümanların en doğru haberlerle bilgilendirilmesi amacıyla Anadolu Ajansı kurulmuştur. Bu da aleyhte propagandaya karşı mücadele edildiğini gösteriyor arkadaşlar. Yalan yanlış haberlere karşı halkın doğru haberlere ulaşması sağlanmaya çalışılmıştır. Dolayısıyla D şıkkını eliyorum. E'ye bakıyorum. Anadolu Ajansı İstanbul hükümetiyle uyumlu çalışmış mıdır? Arkadaşlar cevabımız E şıkkıdır. Uyumlu çalışamaz. Neden? Çünkü bu dönemde İstanbul hükümeti tam teslimiyetçi bir politikayla arkadaşlar hareket ediyor. Dolayısıyla Anadolu Ajansı ile uyumlu çalıştığı söylenemez. Cevabımız E seçeneğidir. Arkadaşlar son soruya geçiyorum. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi 1921 Londra Konferansı sırasında sonrasında Yunan ordusunun Eskişehir civarında harekete geçmesinin nedenlerinden biri değildir?
Olayı arkadaşlar kısaca bahsedeyim. Birinci İnönü Savaşı'nı biz kazandıktan sonra İtilaf Devletleri Sevr Antlaşması'nda ufak tefek değişiklikler yaparak bize kabul ettirmek isteyeceklerdir. Bu yüzden de 1921 yılında İngiltere'de, Londra'da bir konferans düzenlenecektir. Ama bu konferansta bize Sevr Antlaşması'nı kabul ettiremeyecekler arkadaşlar. Soruda da diyor ki Londra sonrasında diyor Yunan ordusunun Eskişehir civarında harekete geçmesinin nedenlerinden biri değildir. Arkadaşlar Birinci İnönü Savaşı'nı biz kazandıktan sonra bize Sevr'i imzalatamadıklarından dolayı tekrar Yunanlara destek çıkacaklardır ve Yunanlar saldırıya geçeceklerdir. Peki Yunanların amaçları nelerdir? Bir, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni arkadaşlar yenip Sevr Antlaşması'nı kabul ettirmek isteyeceklerdir. İki, Misak-ı Milli'nin gerçekleşmesine engel olmak isteyeceklerdir. Üçüncüsü, Ankara'yı alarak TBMM'yi dağıtmak ve TBMM hükümetini engellemek isteyeceklerdir. Bunun yanında Türk halkının direnişini de yok etmek isteyeceklerdir. Dolayısıyla A, B, C ve E şıkları arkadaşlar bunların nedenlerindendir. Fakat düzenli ordunun kurulmasına engel olmak isteyecekler mi? Hayır. Zaten düzenli ordu arkadaşlar kurulmuş. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, tarih sorularını çözdük. Sorular zor muydu? Geçen yıla göre arkadaşlar daha çok yoruma dayalıydı. Umarım hepiniz istediğinizi elde etmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.